Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ala Seyyidina Muhammedin nebiyyil ve ala alihi ve sahbihi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina
Muhammedin nebiyyil ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme
Ve sahbihi ve sellem.
Rabbim, sevgilim dediğin, peygamberlerin bile ümmet olmak istediği ama o şerefe bizi nail kıldığın Habibi Kibriya, Resulü Sakaleyn, Ebu'l Kasım Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e çöllerdeki kumlar adedince, denizler, okyanuslardaki kabarcıklar adedince, yeryüzüne düşen yağmur, kar taneleri adedince salat eyledik. Bu temiz selatımızı Habibinin ruhuna ulaştır ya Rabbi. Ey sultanlar sultanı Rabbimiz, senin en kıymet verdiğin bayramlardan bir bayramın sabahına eriştik. Zulmetten sen halas eyle. Hiçbir şey sana zor değildir Rabbim. Sen ümmeti Muhammed'i huzura, felaha kavuştur ya Rabbi. Şu anda bayram günü ümmet bayramlaşması adında buraya gelip de el açan ümmeti Muhammed'e ne isteği varsa sen dualarını kabul eyle. Eylesine layık Müslüman eyle bizleri ya Rabbi. Bir duvarın tuğlaları gibi birbirine hemdem alan bir Müslümanın hali vücuttaki durumu gibidir. Ayak ağrırsa baş da ağrır. Fatiha.
13. Geleneksel Ümmet Bayramlaşması'nı bu senede Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla Hacı Bayram Camii'nde gerçekleştiriyoruz. Ankara'mızda yaklaşık 21 bin uluslararası öğrenci var.
Evet, Asma Köprüyü bağlantı olan kişiler lütfen buraya alalım.
186 farklı ülke ve bölgeden öğrencimiz.
İsa Bey, siz alalım.
Doğal olarak da ailelerin yanına gidemiyorlar uzun seneler. Bayramlaşamıyorlar. Cenazeleri oluyor, memleketlerine gidemiyorlar. Sıkıntıları oluyor, memleketlerine gidemiyorlar. Hem ekonomik sorunlarından dolayı hem de mevcut eğitim öğretim sürecinde oldukları için. Doğal olarak da hem onlara burada aile olmak hem de bayramlarda yalnız kalmamaları adına her sene düzenli olarak hem Kurban Bayramı'nda hem de Ramazan Bayramı'nda ümmet bayramlaşması yapıyoruz. Ramazan Bayramı'nın ümmet bayramlaşmasını geleneksel olarak Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin himayesinde yapıyoruz elhamdülillah. Çok bereketli geçiyor. Öğrencilerimizle ve bütün Hacı Bayram Veli Camii'nin cemaatiyle musafalaştık ve bayramlaştık. Bundan sonraki süreçte ikramlarımız olacak ve hediyelerimiz olacak öğrencilerle. Cenab-ı Hak kabul etsin inşallah.
Tamam mıdır?